Merhaba, bugün yirmi üç Mart iki bin yirmi. İngiltere'nin koronavirüs günlüğü yayınında yine karşınızdayım. Boris Johnson için zor kararların geldiği günler kapıda. Bildiğiniz gibi İngiliz hükümeti yaşlıların ve kronik rahatsızlığı bulunanların evde kendilerini izole etmesi konusunda kararlar almıştı. Ülkede okullar, restoranlar, publar gibi pek çok kapalı mekanda, e, halkın kullanımına kapatılmıştı. Ancak güneşin pek sık görülmediği bu ülkede güneşi gören İngilizler hükümetin kararlarına pek de kulak asıyor gibi görünmüyorlar. Durum böyle olunca İngiliz hükümeti de tavrını sertleştirmeye başladı. Geçtiğimiz haftalarda yaptığı basın toplantısında İtalya, Fransa gibi ülkelerin sokağa çıkma yasağını gaddarca bulduğunu söyleyen Boris Johnson dün yaptığı basın toplantısında üslubunu sertleştirdi. Boris Johnson, eğer halk kurallara uymamaya devam ederse çok daha sert önlemler alacağız dedi. Dedim ya, İngilizler aylardır güneşe hasretti. E, güneşi görünce hele bir de hafta sonu olunca da çağrılara pek kimse kulak asmamıştı. Ama bugün Sağlık Bakanı Matt Hancock da bir açıklama yaptı ve önümüzdeki günlerde eğer bu, kendi ifadesiyle söylüyorum, bencilce davranışların, halkın bencilce davranışlarının devam etmesi halinde daha sert önlemler alacağını söyledi. Bugün henüz Boris Johnson'ın basın toplantısı yapılmadı. Bakalım daha sert önlemler çıkacak mı? Bugün çıkacak mı? Ne zaman çıkacak? Ama şunu söyleyebilirim ki önümüzdeki günlerde İngiltere'yi muhtemel bir sokağa çıkma yasağı bekliyor. İngiltere'de supermarketlerin raflarının tekrar dolmaya başladığı ve supermarketlere yönelik akının durduğuyla ilgili haberler vardı. Ben de bunu kontrol etmek için yaşadığım bölgede, Londra'da yaşadığım bölgedeki supermarketlere gittim. Evet, gittiğimde gerçekten bazı raflar doluydu. Eskiye oranla bir doluluk vardı. Marketlerden bahsetmişken özellikle halkta lokal supermarketlere yönelik büyük bir tepki söz konusu. Ülkenin büyük supermarket zincirleri bu gıda akınında, supermarketlere yönelik bu akında fiyatlarını korumayı başarırken büyük ölçüde küçük supermarketler ve lokal supermarketler, daha mahalle bakkalı diyebileceğimiz küçük marketler büyük zamlar yaptılar ürünlere. Özellikle zor bulunan ürünlere, yumurta gibi ürünlere çok ciddi zamlar geldi. Bu da halkta büyük protestolar oluşturdu, büyük tepkilere neden oldu. İngiliz halkı şu anda bir boykotu konuşuyor. Önümüzdeki dönemde bu salgın olayı bittikten sonra küçük supermarketlere de zor günler bekliyor diyebiliriz. Hafta sonunun dikkat çeken olaylarından biri de Başbakan Boris Johnson ve baş danışmanı Dominic Cummings arasında iddia geçtiği iddia edilen bir özel toplantıydı. İngiliz basınında dün, dün yer alan iddialara göre, pazar günü yer alan iddialara göre Dominic Cummings, Başbakan Boris Johnson'a Şubat ayı sonunda yaptıkları bir toplantıda e, sürü bağışıklığı, bu çok tartışılan sürü bağışıklığı e, sistemini e, kullanmalarını e, önermişti. E, ekonomiye odaklanmalarını önermişti ve şöyle bir şey demişti. Yaşlılar da üzgünüm ama öleceklerse ölsünler. Bu çok ciddi bir iddia. Dominic Cummings'i belki pek çoğunuz tanımıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim size, Brexit fikrinin arkasındaki e, en önemli adamlardan bir tanesi. En önemli kişilerden bir tanesi Dominic Cummings.
Çok marjinal fikirleri var ama Boris Johnson ve şu andaki mevcut Britanya hükümeti üzerinde de çok büyük etkinliği olan bir isim. Başbakanlık ofisi bu iddiaları yalanladı. Bunların büyük uydurma haberleri olduğunu söyledi. Kim bilir tabii doğru mudur değil midir bunu bilmiyoruz. Başbakanlık yalanladı sonuçta ama Dominic Cummings gibi marjinal fikirlerin, e, sıra dışı fikirlerin mimarı olan bir isim böyle bir şey söylemiş midir? Çok gaddarca geliyor ama insan düşünmeden de edemiyor. Dün Britanya'da Anneler Günü'ydü. Tabii ülkede bütün kutlamalar, bütün ziyaretler iptal edilirken ne yazık ki Anneler Günü de bundan nasibini aldı. Pek çok anne ve büyük anne evinde kendini izole etmek durumunda. Dolayısıyla çocukları, torunları da onları ziyarete gidemedi. Normalde İngiltere'deki önemli günlerden, önemli sayılabilecek günlerden bir tanesi Anneler Günü ama pek çok aile bir araya gelemedi. Pek çoğu e, hediyelerini e, kuryeyle, kargoyla göndermek zorunda kaldı. Kutlamalar da ya video görüşmeyle, telefon üzerinden video görüşmeyle e, ya da camların arkasından yapıldı. İngiltere'de koronavirüs salgını nedeniyle okullar kapatılınca çocuklar da pek evden çıkamaz hale geldi. İşte bugünlerde hem biraz çocukların evde vakit geçirmesi amacıyla hem de yetişkinlere bu güzel güneşli günlerde umut vermek amacıyla bir kampanya başlatıldı. Çocuklar evde çizdikleri gökkuşaklarını evlerinin camına asıyorlar. Şimdi İngiltere'de ve Londra'da pek çok evin camında gökkuşağı resimleri görmek mümkün. İngiltere'nin koronavirüs günlüğünü yine yüzünüzü güldürecek bir videoyla noktalamak istiyorum bugün. Ee, bildiğiniz gibi e, insanlar artık bir araya gelemiyorlar. Özellikle yaşlılar kendini izole ettiği için e, ailenin diğer fertleriyle bir araya gelemiyorlar. İşte bugünlerde aslında e, bizlere mesafelerin ya da e, maddi olarak bir arada olmanın e, pek de önemli olmadığını, önemli olan kalplerin bir olmasının e, olduğunu gösteren e, bir video e, geldi, İngiliz basınına düştü. Bu videoyu size paylaşmak istiyorum. Bir dede ve torunu e, telefonla e, video görüşme üzerinden harika bir duet yapıyorlar. Bunu izleyelim ve bugünkü yayınımızı noktalayalım. Lütfen videoyu beğendiyseniz e, aşağıda likelamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkürler. Hoşça kalın.
I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I want to break free. God knows. God knows I want to break free. I'm falling in love. Falling in love for the first time, and this time I know it's for real. I want to break free. God knows. God knows I'm falling in love.